Evet arkadaşlar, bugün Arıgillerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uhu, arkadaşlar.
Öldürdük ha.
Evet.
O nedir ya?
Hav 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 hav. Arkadaşlar o zaman hazırsanız hemen başlatıyoruz oyunumuzu. Koşun, harita seçelim.
Abo, hangi harita,
House 2, House
Ya
hangi harita?
2, House 2.
yayında IShowSpeed vardı ya.
Hotel 2.
Ya.
Bank 2. Bank ikinci banka mı gelmiş? Var mıydı?
Arkadaşlar Hotel 2 işte House 2, bir de şey vardı, Bank 2. Hepsi 2 2 2 2.
Aha.
Vay be.
Yeni arkadaşlar da ilk defa oynuyorlar ha. Ebru, Rabia falan ilk defa Murder Mystery'de beraberiz.
Evet. Göreceğiz bakalım Murder Mystery 2'de iyiler mi?
Huş.
Haydi bakalım.
Huş.
Huşt huşt.
Huş.
Aman.
Ben masumum arkadaşlar.
Ben de masumum arkadaşlar.
Ben masum.
Valla ben babana güvenmiyorum arkadaşlar.
Ya arkadaş hep bana karşı oynuyorsun.
Şimdi arkadaşlar bekleyin, beni dinleyin şimdi.
Bunu yapma Tuğba. Benden uzak durun.
İlk turumuz, beni dinleyin. İlk turumuz normal Murder Mystery 2 oynayacağız. İkinci turumuzda Assassin oynayacağız. Üçüncü turumuzda da Şerif katili bulmaya çalışacak, tamam mı? Sürekli bu şeyde gideceğiz.
Tamam.
O zaman tamam. Oynayabilirsiniz arkadaşlar oyununuzu.
Ya baban ya, baban ya. Peşinden dolanıp duruyordu ya. Öf, kaç, kaç Ece kaç.
<laughs> Allah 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 Allah.
Haşırtıp vurdu. Ece kaç. Ece kaç.
Bir şey diyeceğim. Trollemek isterken trollendim ya.
<laughs>
<laughs>
Ah, bilgi aldı.
Ay.
Lan. Lan.
Nerede? Neredesiniz? Neredesiniz?
Ece kaç, kaç kızım kaç, kaç.
Aa! Lan.
Bilge neredesin?
Aha.
Aha. Bilge burada, tamam.
Bilge çabuk ol.
Uf. <laughs>
Kaçın çocuklar. Ebru, Rabia kaçın. Yusuf, Yusuf.
Hay.
Koş Bilge,
Hop.
Bilge koş anneciğim.
Bilge, Bilge. Bilge orada Bilge.
Gel lan buraya.
Allah Ece.
Aa.
Aha, ah kızım, ah kızım, ah kızım, ah kızım, ah kızım.
Lan.
Aha, yakalayamadı. Oh, aferin kız sana Ece.
Lan.
Hop.
Aferin kız sana Ece.
Hop.
Lan.
Aferin.
Bir dakika.
Hah.
Dur. En azından kedisini öldüreceğim.
Hayır. Kedi kaç, kedi.
<laughs>
Oo!
Yo.
Ne oldu baba?
What the?
Bak bak. Üstüne üstüne oturdular senin totolarıyla.
Ne oldu baba?
<laughs>
Baba ne oldu?
Ne oldu baba?
Siz dua edin de ayağım takıldı da düştüm.
Şimdi
Bir
Bir şey diyeceğim.
arkadaşlar Assassin
kahraman günü kurtardı. Assassin.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
oynayacağız.
Bende güzel bir şey yok. Bana güzel skinler verir misiniz?
Hayır.
<laughs>
Bana da verin
Bir dakika
<laughs>
lan.
arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar suikastçıyı seçiyorum. Hemen şöyle. Hemen oyunumuz başlıyor.
Harita hangisi?
Koston seçmiştir kesin.
Ya baba bunu seçeyim, bunu seçeyim, bunu seçeyim.
Ece çok kalabalığız.
Workplace.
Tek suikastçı olmasın.
Workplace.
İki tane suikastçı seç. Eğer babanı seçtiysen yanına abini de koy.
Arkadaşlar suikastçı öyle değil. Suikastçı da şimdi mesela annemin üstünde diyor ki git Arya'yı öldür diyor. O oyun.
İnşallah bana baban çıkar. İnşallah bana baban çıkar.
İnşallah sen de bana çıkarsın bakalım kim kimi götürüyor. <laughs>
Arkadaşlar hadi bakalım, göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz. Üstümde <laughs> arkadaşlar en istediğim kişi var.
Aha.
Herkes üstüne çıkanı öldürsün ha, ona göre.
Çekerim emaneti.
He.
Nerede lan bu? Lan vurma yanlışta bana.
Aa, İlknur beni kovalıyor arkadaşlar.
Ana. Ba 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 ba.
İlknur beni kovalıyor. İlknur. Aa, Arya.
Bir dakika. Bir şeyler
Aha Arya mıymış?
ortalık karıştı. <laughs>
Arkadaşlar ben abim ha buradaymış.
Aa Yusuf'u da öldürmüşler. Zavallı Yusuf'a bakın.
Evet.
Rabia yaşıyor, Arya yaşıyor, annem yaşıyor, abim yaşıyor.
Ece izle bizi.
İzliyorum. Ece'yi ben öldürmedim diyor.
Benimkinde Rüya vardı.
O zaman...
Rüyayı kim öldürdü?
Ece sen Efe'yi ya da Tuğba'yı izle.
Yanlışlıkla mı oldu?
Aha arkadaşlar şu anda Arya öldürdü.
What? Bir şey diyeceğim. Arya nerede? Arya nerede?
Arya şeyde
Arya.
Yönlendirin beni.
benim öldüğüm yerde. Bakayım sen neredesin?
Aha.
Evet orada.
Ah be.
İkiniz birbirinizi öldürdünüz.
Abi.
Rabia kazandı arkadaşlar.
<laughs> Bu nasıl oldu ya? Haşırtladık birbirimizi.
Rabia hiç kimseyi öldürmeden kazandı bildiğiniz arkadaşlar. Şimdi bizim Arıgiller şeyimizi yapıyorum. Hemen klasiği açıyorum. Arkadaşlar bunu zaten Murder Mystery 2 videolarımızı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Çok eğlenceli. Baba! Şimdi arkadaşlar bizim klasik oyunumuzu seçiyorum. Bunu biliyorsunuz. Baba sen kısaca anlatsana arkadaşlar. Neredesin? Buradasın. Wolfpack.
Evet. Wolfpack. Nerede Wolfpack? Şimdi bak.
Burada.
İçeriye gireceğiz. İçeriye girdikten sonra tamam mı? Bu ne lan? <laughs>
<laughs>
İçeri girdikten sonra şerif olan diyecek ki ben şerifim diyecek ama katil kesinlikle kendini belli etmeyecek. Şerif de diyecek ki hepimiz sıraya dizileceğiz ya bütün diğer oyuncular.
Evet.
Hı.
Diyecek ki acaba katil Ece mi? Acaba katil Yusuf mu? Ya da Tuğba mı diyecek. Böyle bulmaya çalışacak. Eğer bulamazsa nane yiyecek. Bulursa da oyunu kazanmış olacak.
Evet.
Hadi bakalım.
Ya.
Herkes bir meydana gelsin
Üf, nereye gidiyoruz?
Baba neredesin?
şimdi.
Ya.
Baba neredesin?
Gelin herkes dışarıya gelsin. Dışarıdan meydana.
Ben hain Kosto'ya güvenmiyorum. Şerif olursam diyeceğim ama şerif de olamadım.
Ben şerif olsaydım zaten söylerdim zaten. Biz hepimiz tamam, Bilge'ye de söyleyin de Bilge
Katil oldun değil mi anne?
Yok, katil olamadım
Hoppa.
bizi öldürmesin.
Ece. Şerif olmayı çok istiyordum.
Bak Bilge sıkıyor.
Aha, Bilge mi?
Bilge şerif, Bilge şerif, Bilge şerif.
Bilge şerif mi? Bilge bekle, sıkma Bilge sıkma.
Sıkmasın.
Şey oynuyoruz. Neydi bunun adı?
Şimdi şöyle geçelim.
Katili bulun.
Oh.
Oh. <laughs>
Katili bulma oynayacağız de.
Katili bulma oynayacağız. Biz dizilelim. Bilge şerifmiş.
Şimdi gelin şöyle diziliyoruz.
Evet.
Ondan sonra şöyle oturuyoruz. Bir dakika, nerede benim oturma şeyim?
Nereye geçeyim ben ya? Her yeri kaplamışsınız. Heh, neyse fark etmez.
Gel anne yanıma geç.
Yalnız ben şöyle şurada bir yerde durayım da beni
Ya Kostok benim yanıma durmasın. Haşartlayacak beni ya.
ben kör kurşuna kurban gitmek istemiyorum.
Arkadaşlar silahınızı çıkıp öldürmeyin, tamam mı? Silahınızı çıkıp öldürmeyin. Hatta ben şöyle bir oyun yapayım.
Şimdi Ece Bilge'yi ikna etmeniz lazım. Bilge diyecek ki mesela sen katil misin diyecek. Hareket yapın Bilge'ye yoksa sizi vurur.
Evet. Bilge bak, Bilge sen katil misin diye şeye soruyor. Aha ben değilim. Ece <laughs> herkes ben değilim. Nasıl yapılıyor ya? Ben de yapayım da şimdi beni şey zannetmesin.
<laughs>
Kostok katil. Bilge baban katil. Bak arkanda. Bak bak.
Hayır ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Değilmiş değilmiş tamam değilmiş.
Babam niye öyle davranıyor o zaman?
<laughs> Bak ben de değilim Bilge.
Ya hayır.
Değilim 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 değilim.
Bilge bak sana bir şey söyleyeyim Bilge. Bak bence katil bu. Bilge katil bu.
O kim? O kedi mi?
Bu kedi, kedi, kedi. Bence katil kedi.
Kediden çok şüpheleniyorum ben de.
<laughs>
Benim yanımdaki kim?
Baba sallanışa bak. <laughs>
Ana, Bilge kimi vuracak acaba? Bak bak nişan alıyor. Kıpırdamayın. Nişan alıyor.
Ay.
Kıpırdamayın. Arya'yı vurmaz. Arya onun kankası.
Çabuk vur birisini. Bilge söyle vursun birini.
Vur birisini Bilge. Vur birini. Aha Efe'yi vuracak.
Hayır.
Efe kaçma. Efe kaçma.
Ay öldüm.
Aha.
<laughs>
Aa, kim
<laughs>
Ben aldım.
aldı?
Aha.
Kim aldı? Babam aldı.
Sıraya dizilin bakalım şimdi. Çekerim emanet.
Baba. Aa, anne.
<laughs> Ya hayır ya. Bu fırsatı kaçıramazdım. O kesin beni vuracaktı.
Arkadaşlar ikisi de aynı yerde öldü. Bu arada demedim mi? Annem dedi ki şerif olsaydım söylerdim. Oradan anlaşıldı annemin oldu arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
İçimde kaldı resmen.
<laughs>
Tamam mı?
O nasıl gülmek ya?
Ay o laf beni o kadar mutlu etti ki içimde kaldı diyor bak. <laughs> Olsun sana.
Diyecektim ki çekerim emaneti diyecektim.
Arkadaşlar bence bu oyunu oynayalım.
Allah Allah. Yok.
Vururum Aleyna'yı diyecekti.
Bence bu oyun en eğlencelisiydi ya.
Evet.
Bu oyunu oynayalım bence. Bu oyun çok eğlenceli.
Tamam bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım evet.
Bunu seçelim. Hotel 2.
Kostok.
Hı.
<laughs> Nasıldı gebermek?
Hayır bir de ben kör kurşuna gittim. Böyle bir anda silahı elime aldım. Silahı tam çekiyordum.
Hayır.
Ortalık karardı.
Ben zaten silahı aldım ya.
Harbiden.
Direkt dedim bu kesin beni vurur. <laughs> Yalan da söyleyemem.
<laughs>
Oo!
Aha.
Oo!
Oo,
Herkes
Bilge hoş geldin.
nesiniz?
şeye gelsin.
Merkeze gidiyoruz Bilge gel.
Şerif.
Geçin karşıma.
Şerif kendini belli etsin.
Geçin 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 geçin.
Aha.
Efe mi?
Tabii ki de ne sandınız?
He tamam.
Şimdi ya şundandır ya bundandır.
Efe ben masumum oğlum. Bana güvenebilirsin.
Abi bir gelsene, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir gel.
Bana Ece gibi geldi.
Abi bir gel. Bir gel, bir şey söyleyeceğim.
Ece geliyor. Ece geliyor.
Efe mi?
Hayır.
<laughs> Efe Bilge kaptı.
Aa!
Kulağına bir şey söyleyecektim.
Bana öyle gelmeyin arkadaşlar.
Aha ama
Size söylemiştim daha önceden.
valla ben de olsam ben de tırsardım. Aha Bilge de mi şimdi?
Evet.
Bilge.
Evet.
Seç kızım birini.
Baba, babam, babam.
Ben değilim Bilge, ben az önceydim. Ben değilim.
%100.
Ben değilim kızım. Baban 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 baban.
Ben değilim.
Şu ortada olan birisi yok mu ya?
Kime vuracak acaba?
Sık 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 sık.
Bilge kesin baban. Baban.
Herkes yerine geçsin arkadaşlar. Yerinize geçin.
Yerinizden kıpırdamayın.
Yerinize geçin. Herkes yerine geçsin.
Haydi
Herkes yerine geç.
Vur Bilge birini.
Bilge.
<laughs> Beni niye vuruyor ya? Git onu vur.
Bilmiyorum. Bilge vur birini. Vur birini kızım vur.
Babam.
<laughs>
Değil miymiş?
Nane yediniz mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Aha kim?
Hı.
Silah koşmayan kişiler vardı.
Dur dur durun.
Ebru, Rüya, İlknur, annem ve Rabia. Onlar olmalı çünkü sadece Şevval
Evet.
Aha o da değilmiş.
koşmuştu.
Bir dakika durun durun durun.
Oha!
Aa!
Oha!
Aa o kimdi be?
Oha!
Ebru'ymuş.
Ebru.
Haşırtladı hepimizi. <laughs> Ya niye haşırtlıyorsunuz?
Nereden bilelim ama?
Sonuna kadar oynayacaktık ya.
Arkadaşlar bakın, oyun şu şekilde. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ne zaman VS'ye kalırsanız o zaman öldüreceksiniz. Mesela babam gitti herkesi vurdu. Abim katil, abimi vurmadı. O zaman VS atacaksınız.
Evet hadi bakalım. Şimdi bir tur daha oynayalım.
Bir de bir şey söyle.
İnşallah.
Klasik.
Evet.
Sıradan kimse çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kendini tutamadı büyük ihtimal annem gibi.
Bir şey de sırayla alalım ya. Mesela o nedir onun adı?
Tamam. Silahı.
Silahı da sırayla alalım. Herkes kapışmasın öyle.
Evet, sıradan kimse çıkmayacak.
Arkadaşlar tamam, sırada ilk kimler alsın o zaman?
Sıradan çıkmayın, evet.
Diyelim ki birisi şey, ilk kimler alsın?
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Tamam, tamam. Hadi bakalım.
Şöyle.
Yüklensin, yüklensin. Oo.
Ya!
Oo.
Yeter!
Geçin karşıma bakalım.
Toparlanın. Toparlanın.
Geçin
Tamam gelin
Neresi? Orta neresi?
karşıma. Şaka yaptım.
merkeze gelin. Merkeze gelin.
Ben de
Merkez neresi?
Abim geldi.
herkesi takip ediyorum.
Anne merdivenden çıkıp geleceksin işte.
Zaten ben milleti takip ediyorum Ece.
Hı.
Geldik.
Neredesin? Ha buradasın ha.
Herkes gelsin. Şimdi arkadaşlar
Babam burada mı? Tamam.
bakın
Aa uçtum.
Üf ya, ben bu babamla.
katil burada duracak. Tamam polis burada duracak.
Uçurdunuz beni.
Herkes de buraya gelsin şimdi. Çok fazla uzaklaşmayın. Bir de silahı mesela şey olduğu zaman silahı bu sefer Tuğba alacak. Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi
Ben katilsem nasıl alacağım? Diyeceğim ama katil değilim.
Ben katil değilim.
Aa <laughs> anne.
evet.
Değilim, değilim.
İkna etmeniz gerek.
Alabilirim.
Biraz, biraz geriden yap. Biraz geriden yap.
Azıcık geriye kaç. Heh, tamam.
Heh, heh, heh.
Evet İlknur şu anda sorguya çekiyor.
Ben değilim. Ben değilim, ben değilim.
Bana vurma, bana vurma, bana vurma.
Ben kesin değilim. Ben kesin değilim. Ben az önceki level'larda şeylerde olmuştum.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Anne az önce olmanla şey alakası yok bu
İhtimal yok.
İlknur.
arada.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim bak. Katil bu. Bak şu.
Rabia mı?
Hayır hayır şu. Şu Ebru.
Ebru.
Vur onu.
Az önce Ebru değil miydi?
Bak silah kimse almıyor. Biraz geriden sıkacaksan.
Heh.
Ben değilim. Ben değilim ya, bana tutma. Ebru'yu vur.
Bana, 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 bana.
Arkadaşlar bu arada ben silah koşarım. İsteyen istediği gibi silah koşabilir.
Hayır, ben
Hayır ya.
Ay gitti.
dedi ya koşmayın. Of, ama ben alacaktım. <laughs> Ya
<laughs> Koş anne koşsana.
o şey var mıydı o koşan?
Arkadaşlar Şevval eline geçirdiği anda babamı öldürdü gördüğünüz gibi. Hani eline geçtiği anda beklemedi bile.
Aynen, hain kostu şey yaptı. Bir dakika.
Tamam, tamam.
Hayır arkadaşlar o elle geldiğinde direkt çatır diye gitti yani babam.
Şimdi Ece, ben güzel, çok güzel.
Ben var ya huzurlu bir şekilde ölmüşüm.
Heh, evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok güzel şey yapmam lazım benim şu an, taktik yapmam lazım.
Bilgiye bak, bilgiye bak. Şeyin arkasına saklanıyor.
Bilge nereye kaçıyorsun kızım? Bilge bir dakika soruyorum.
Bilge niye kaçıyor?
Bir dakika soracağım. Bilge katil misin annem? Değilim diyor. İnanayım mı sana? İnanayım mı?
<laughs>
İnanma.
Arkadaşlar bu arada eğer annem yanlış vurursa silah Bilge alsın bu arada.
Evet.
<laughs> Hayır, silahı Arya
Çünkü
Hayır.
alsın. Arya
Arya
Arya almak istedi.
alacak.
mı alsın? Tamam Arya
Evet Arya.
Tamam, Arya alsın.
alsın. Eğer Arya da yanlış bilirse Bilge alsın.
Ya Efe.
Çünkü az önce koşmak istedi.
Efendim?
Oğlum katil sen misin anneciğim?
Efendim? Evet.
Abim hiç konuşmadı anne.
Hayır.
Abime vur bence.
Ece sen misin?
Değilim anne.
Ben şeyi vuracağım ya. Şunu vuracağım.
Rabia'yı niye herkes vuruyor? Arya koş.
Arya Arya alsın.
Heh.
4 kişi kaldı.
Arkadaşlar bence kim biliyor musunuz? Bence Bilge ama.
Bence de Bilge çünkü saklanıyor.
Kesin Efe ya.
Yoksa bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Eğer Bilge katil olmasaydı onu 40 defa gidip alırdı silahı.
<laughs> Tabii canım, kimseye bırakmazdı.
Evet bu arada.
Efe Efe.
Bence katil Bilge.
Bilge mi?
Bence Bilge.
Kıyamıyorum diyor. Kıy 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 kıy.
<laughs> Bak şu kırmızı şapkalıya kıy.
Yoksa o sana kıyacak. Kaçıyor. Bilge kaçıyor.
Gel Bilge kaçmak yok deyin ona.
Bilge gel. Kaçmak yok.
Kırmızı şapkalıya kıyabilirsin.
Yerine gel.
Bismillah diyor.
Aha.
Ya.
Kim alsın?
Ece al, Ece al, Ece al.
Ece al.
O ana!
Aa, ama VS yapacaktık hani.
8 saniye kalmıştı arkadaşlar oyunun bitmesine ama.
He.
8 saniyede ne vs yapılır ne şey yapılır.
Oo, Bilge'nin kafaya bakın.
Bilginin kafası bu arada çıktı. Hiç kimseye belli etmedi.
Şimdi normal mod oynayalım bir tane.
Bu normal mi
Evet.
Normal mod.
zaten?
Yok yani şey,
Assassin mi?
Herkesin
Assassin değil, normal mod ama
en başta oynadığımız.
Ha tamam tamam.
evet arıgiller şekilde değil.
Evet.
Çünkü burada aramızda bazı hain kostoklar var.
Okey.
Hı hı.
Hemen bana silah alıp saldırıyor.
<laughs>
Adı Şevval'le başlıyor.
Tamam.
Adı Şevval'den başlıyor.
<laughs>
<laughs>
Gelin seçelim. Koşun koşun koşun. Yardırın. Ortadaki.
Ah, seçemedik.
Tamam ben seçtim en azından arkadaşlar. Ben seçtim. Bu arada formam nasıl?
İyi.
Ronaldo forması.
İçeride eğer katilsem ilk seni götüreceğim Ebru.
Ronaldo mu?
Ebru mu?
Ebru'yu mu? Ebru.
Erbu. Erbu.
Ebru geçen sefer çok fena şey yapmıştı ya. Gene masum ya.
Erbu.
Nereye saklanacağım?
Erbu.
Saklanacak bir yer var mı Efe?
Anne saklanacak bir yer biliyorum. Gel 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 yanıma gel.
Göster. Nerede o?
Bana da gösterin ya.
Geldim.
Gel.
Ben de çok güzel bir yere saklandım.
Burası mı oğlum?
Ana Ebru burada.
Evet gelin.
<laughs> Hepimiz buraya yığındık.
Vallahi katil bizi haşırtlayacak burada.
Aha. Aa katil katil katil.
What?
Kim bu?
O lan Ece mi o?
Gene mi Ece ya? Allah'ım ya.
Evet.
Üst üste bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Kaç Kostok kaç.
Ya.
Aha. Oo, <laughs> nasıl bir ölümdü ya.
Aha yukarıdan birisi sıkıyor mu?
Aha. Arya.
Ay.
Arya.
Arya vur şunu, Arya vur.
Vur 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 katil az önce.
Arkadaşlar zıplamak yok. Bu ne ya, zıpla zıpla zıpla.
Benim kararım.
Aha gitti.
Aha Rabia. Rabia. Ebru.
Aha.
Ebru'yu vur, Ebru'yu vur, Ebru'yu vur. Bilge alsın bırak dur.
Aha.
Ay
Heh.
Aha tu.
Rabia koşuyor Rabia.
Alamadım. Aldı mı şeyi? Allah, Ece'nin kafası sıkıştı.
Aldı.
Aldı mı?
Ebru.
Bilge nerede? Ben niye böyle yerde şey gibi...
Bilge öldü. Bilge öldü. Biz şeyde öldük Yusuf. Şurada bir şey var ya bak orada arkada bankamatik gibi. Onun içine saklamıştık.
He.
Ece orada hepimizi haşıtladı.
Evet bu arada. Orada arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hemen niye şey yaptın ki? Daha biz haritada gezemiyoruz. Bir de hemen çıkartamazsın. Bak katilsen katil gibi düşünmen lazım böyle. Tek tek insan...
Ben katil gibi düşündüm.
Üç tane bir arada bulunca.
Vursana hadi.
Kim var başka?
<laughs> Bitti. Kim var?
Hayır bitmedi.
Bakayım. Ana!
Ece nerede biliyor musun?
İrya var. <laughs>
İrya. Anne isimleri ters ters söylüyorsun.
Aha.
Rüya, Rüya git öbür tarafta koş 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 koş.
Çok küçük, çok zor vurması.
Çabuk çabuk çabuk.
Heh.
Ah be.
Oo, <laughs> ne
<laughs>
Arkadaşlar kim var artık?
oldu be?
Ay Şevval, Şevval bak bak bak.
Bakayım.
Nerede biliyor musun Ece?
Nerede?
Nereye saklamış bu be?
İkinci katla üçüncü kat arasındaki asansör var ya orada.
Aha, çıktı valla.
En üst katta, en üst kata koş.
Şevval.
Aşağı, en üst katta Ece.
Şimdi ben yukarı kata çıkarken o aşağı inecek bu arada.
Tamam insin bir şey olmaz. İnsin insin koş.
Çıkıyorum.
Ece oradan nasıl fırlatıyorsun kız? <laughs>
Ece bekle. Üçüncü katta. Şu anda halen üçüncü katta. Üçüncü kattan ikinci kata indi.
İkinci kattayım. Asansörden atladı mı asansörden?
İkinci kata indi.
Bir de bir de.
Birinci kata, birinci kata. Heh, heh, heh. Şunu bir sümüğünü duvara yapıştır bakayım bir. Çabuk.
<laughs> Aha bitti.
<laughs>
Arkadaşlar bitti. İki defa üst üste katil olunabiliyormuş anne.
Olmuyormuş demek ki. Güzel oldu ama.
Oh be.
Evet.
Rahatladım yemin ediyorum. Şevval'ın sümüğünü duvara yapıştırınca güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak. <laughs> Tipe bak.
Şu anda
<laughs> Oh, rahatladım.
Cadı.
Hı.
<laughs> Ay arkadaşlar şimdi normal mi oynuyoruz?
Hı.
Normal mi?
Bir tane daha oynayalım.
Tamam.
Normal normal.
Tamamdır.
Şimdi kum yapacağım. Kum kum.
<laughs>
Baba gel bak, sen böyle yapabiliyor musun baba? Kumu deviriyorsun, sonra kale yapıyorsun.
Ne? Hmm.
Bende ne var biliyor musunuz Noel Baba?
<laughs> Çok tipsiz bir Noel Baba.
Hayır, kırmızı şapkası,
<laughs>
Güneş gözlüğü.
gözlüğü de var.
Kırmızı şapkalı.
Aynı Efe gibi.
Evet bu arada. Kırmızı şapkalı.
Efendim.
Bir daha katil oldum. Şaka mı? Şaka şaka.
Şaka.
Aa, Ece şey de unutmayalım ha.
Neyi?
Arıgiller kanalında bu hafta video yayınladık ya. Onu da izlesinler arkadaşlar.
Evet.
Mükemmel.
Hmm.
Arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın.
Saklan saklan saklan.
Hemen şöyle yukarı çıkalım.
He, dur bakalım şimdi Şevval nereye saklanacak?
Masumlara şey vermiyorlar mı ya? Bari
Ne?
Nereye?
kendimizi korumak için bir şey verselerdi. Kalkan malkan.
Ay keşke arkadaşlar. Şimdi mesela babam benim sümümü çıkarmaya çalışırsa ben ne yapacağım? Şerif değilsem.
Bakayım.
Kostok yanımdan geçti ve beni öldürmedi.
Yapacak bir şey yok ki.
Hayret.
Ben öldürmek istemiyorum.
Öldürmek istemiyorsun.
Ece 3 kere üst üste olmamıştır.
Lan!
Olmuşum.
Aha.
Olmuşum demek ki.
Ya abi ya. Alın şu silahı ya.
Ece bilerek kendini mi seçip duruyor ya?
Heh.
Hayır ben seçemiyorum ki.
Olabilir.
Seçme yok ki.
What?
Arkadaşlar yemin ediyorum oyunda ilk başta yine ben katil oldum. Şaka dedim ya, yine ben katil oldum. Hani imkansızın imkansızı.
Oo!
Kim aşırttı?
Oo! Ebru, Erbu, Erbu.
Bravo. Bravo.
Arkadaşlar birisi demişti videonun başında Erbu Murder Mystery 2 Pro'su diye, gerçekten gördüğünüz gibi vurdu.
Gelsin. 1'e 1 vs 1 gelsin. Ne proposu? Gelsin bakalım bir.
Gelsin bakayım, bir dakika sizi yapıyorum.
<laughs>
Hanginiz katil hanginiz şerif olacaksınız? İlk söyleyen kazanır.
Ben katil olurum. Bırak o şerif olsun.
Tamam.
Hele gel hele gel.
Şimdi arkadaşlar düello.
Tamam. Kimse karışmasın. Ebru'yla Kostok kapışıyor.
Erbu şöyle yapıyorum.
Oo.
Erbu şerif.
Tamam izleyelim.
Ondan sonra babam nerede? Babam burada. Tamam. Bu arada ben 3 defa nasıl üst üste yaptım anlamıyorum arkadaşlar. Ben seçmiyorum. Oyun bug'a girdi herhalde. 2 defasında başarılı.
Göreceğiz bakalım. Kostok mu Ebru mu? Kostok mu Ebru mu?
Evet hadi bakalım. Kostak mı Ebru mu? Galiba bu turdan sonra şey olacak.
Bak işte.
Evet bu turdan sonra gerçekleşecek.
Aha.
Çünkü çok geç yaptık arkadaşlar. Bu sefer gerçekten masumum arkadaşlar. Gerçekten.
Ne yapıyorum?
İnansanız mı acaba?
Aktifleştir. Niye aktifleştirdim? Aha kapı.
Ya şerif
Aa!
Aha burada biri var.
olmak istiyorum. Aa! Baba git buradan baba, içeri gir baba, baba oraya gitme.
Oo.
Kim o kim?
Oraya gitmeyin. Erbu. Koşun.
Şey katil o mu?
Evet Erbu. Kim şerif kim?
Tamam.
Efe sen misin Şerif? Öldür şu Ebru'yu.
Şerif. Şerif benim arkadaşlar. Durun bir bakayım nerede?
Gri tişörtlü Erbu.
Ne zaten geliyor?
Bilmiyoruz biz de öylesine kaçıyoruz. O şimdi bu taraftan gelirse.
Bakayım.
Ay şimdi bir katil olacaktık var
Şevo ne yapıyorsun Şevo?
Nerede?
ya.
Açın lan kapıyı.
Erbu.
<clears throat>
Aha. Aha buldum.
Aha. Vur Efe onu.
Çok güzel.
Vur Efe onu. Vur Efe onu. Ha?
Woohoo! Kaç kaç kaç.
Dur ben. Dur
Baba niye
<laughs>
ben. Dur ben.
araya giriyorsun?
Dur ben yem olayım. Ben yem olayım gelsin.
Nerede nerede?
Hadi vur onu. Ha?
Ama yani bu oyun...
Erbu'cum ben şurada bir izleyeyim.
Vur Efe şunu. Hadi gel. Hadi gel. Efe vur şunu.
Abi niye değmiyor ya? Baksana abi mermim nereye gidiyor?
Lan.
Normal oyunlardaki gibi vuruyorum.
Ya sen şerifçi olamazsın ya.
Kolsuz musun ya?
Çok kötü, kolsuz, parmaksız.
Yemin ederim 5 defa vurdum ya. Baksana.
Aha.
Hadi Ebru.
Sabit dursa gene vuramayacak.
Hadi Ebru vur artık. Ha.
<laughs> Orada birisini aldı aşağı.
Oo. Şevval gitti.
<laughs> Allah Allah ya.
Öl artık ya. 8 defa vurdum.
Rabia da gitti.
<laughs>
Var ya Ebru sallıyor, onunla bile öldürüyor arkadaşlar.
Abi.
Efe yanaş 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 yanaş. Uzaktan sıkma yanaş. Heh.
Baksana.
Şu silahı bir ben alabilir miyim Allah aşkına?
Dur dur halledeceğiz. <laughs> Dur halledeceğim. Abi.
Hallet bakalım lan. <laughs> Mermi bitti. Nereye atıyorsun Efe?
Dur.
Daha taşa sıkıyor. Ana
Arkadaşlar
Abi nasıl değil?
sıkmadın.
Dur dur.
abim bak burada ya, abim şuraya sıkıyor arkadaşlar. Gökdelene sıkıyor resmen.
<laughs> Al.
Bir dakika bir dakika. Tam şimdi vuracağım. Atsın o bıçağı. Attı. Ya ama ya.
Sıyırdı gene.
<laughs> Abi, yemin ederim gerçekten değmiyor.
Şaşırmadık. Abi git ölür müsün?
Yanından sıyırdı.
Ha?
Heh.
Aa.
<laughs>
Sonunda Erbu'cum.
Yat aşağı.
Uhu! Baba öyle denir mi ya?
<laughs>
Aa, ayıp. Ayıp.
Aha, şimdi olacak mı?
Arkadaşlar son bir tura evet misiniz?
Ebru ile Kostok kapışması.
Evet, şu anda şöyle bakıyorum. Evet, Erbu. Başlatıyorum kapışmanızı. Bakalım.
Hadi bakalım.
Başlat bakalım. Hangi harita çıkacak?
Bu arada hangi harita siz seçiyorsunuz?
Bildiğim harita olması lazım. Yoksa oynayamam. Hı. Şu.
Arkadaşlar bakalım Erbu mu alacak yoksa babam mı alacak? Babam az önce abime laf etti atamıyor diye, sıkamıyor diye. Bakalım kendisi yapabilecek mi?
Ben katilim ama değil mi?
Evet, sen katilsin. Şimdi siz gideceksiniz.
Hı, ben katilsem o zaman hiç şansınız yok.
Aa, Erbu'ya bak, babama kızıyor.
<laughs> Ya. Aç.
Hadi gelsin artık, siz gideceksiniz büyük ihtimal şimdi.
Hı.
Heh,
Biz
Hı, hı.
gittiniz.
de şeyden mi? Spectate'den seyredeceğiz değil mi?
Evet, biz de Spectate'den seyredeceğiz.
Hadi bakalım Kostok. Görelim şeyini, marifetlerini.
Erbu mu yoksa babam mı?
Yalnız çok tırsıyorum.
<laughs> Aha.
Baba arkanda.
Lan!
Şaka.
Korkutma lan!
Önünde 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 sıkıyor baba.
Aha.
Lan ne sıkması, dur.
Baba orada merdivenden çıkacak şimdi bu arada. Bak köşeye sıkıştırır şimdi seni. Orada orada orada. Oo.
Sıyırdı ha Kostok.
Ya. Ya. Gel gelsin gelsin. Hadi gel hadi gel. Ya ben.
Baba bıçak fırlatamıyorsun ya.
<laughs> Oo. Aha.
Aha.
<laughs> Kaçma. Hop.
Aha. Ebru şu anda meydan okuyor babama.
Aa, bu ne ya, kaçıyor abi, böyle şerif mi olur?
Ya baba sen de o zaman şerif olduğuna katilin ağzının içine gir.
<laughs> Hadi bakalım.
Ebru!
Gel buraya.
Ebru kaç Ebru.
Fıydır fıydır.
Aha.
Aa, vurdum.
Ebru mu babam mı? Baba tuvaletin içinde ne yapıyorsun?
Lan burası.
Ebru kaç Ebru.
Lan!
Ebru çabuk.
Hadi hadi. Allah.
<laughs> Yat
Ah be.
Aa!
aşağı.
<laughs>
Baba öyle denmez. Aa.
Aa Yusuf. Şey yapalım sana bir gün. Senin kanalında herkesle teke tek savaş. Ne dersin?
Olabilir.
Şimdi arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım.
Güzel, öyle bir video yapalım. Şimdi Ece.
Babamla vs atmak isteyen çok kişi var ve hepsine burada şey olmadığı için şöyle yapıyorum.
Onu babanın kanalında yaparız. Gel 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 gel.
Tamam arkadaşlar, gelin hemen şöyle çok güzel bir <laughs> arkadaşlar gelin gelin gelin. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.